Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin emin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Esselamu aleyküm değerli arkadaşlar. Bugünkü konumuz meddi munfasıl. Yine bundan bir önceki derste de söylediğim gibi her derse başlamadan önce Elif Ba'yı biraz talim edelim. Bir önceki dersimizde E, I, U, B, B, B olarak okumuştuk. Şimdi harflerin cezimli okunuşunu bir tekrar edelim. Eb, İb, Ub, Et, İt, Ut, Es, İs, Us, Ec, İc, Uc, Ah, İh, Uh, Eh, İh, Uh, Ed, İd, Ud, Ez, İz, Uz, Er, İr, Ur, Ez, İz, Uz, Es, İs, Us, Eş, İş, Uş, Es, İs, Us, Ed, İd, Ud, At, İt, Ut, Ez, İz, Uz, Er, İ', Ü', Eğ, İğ, Uğ, Ef, İf, Uf, Ek, İk, Uk, Ek, İk, Uk, El, İl, Ul, Em, İm, Um, En, İn, Un, Ev, İv, U, Eh, İh, Uh, Ey, İ, Uy. Evet değerli arkadaşlar. Meddi munfasıl. Meddi munfasıl ayrık uzatma demektir. Meddi muttasıl bitişik uzatmaydı. Meddi munfasıl ayrık uzatma. Ne demekti? Meddi muttasıl neydi? Meddi muttasıl harfi medden sonra hemze gelirse ve bunlar bir kelimede olursa idi. Meddi munfasıl ise harfi medden sonra harfi med olan elif, vav ve y'den sonra sebebi medden hemze de başka bir kelimede gelirse, ayrı ayrı kelimelerde gelirse. Örnek verirsek burada ya eyyuha. Ya burada harfi med olan elif vardır. Eliften sonra başka bir kelime olup o kelimenin başında da hemze vardır. İnni ehafu. Burada da harfi med olan y'den sonra sebebi medden hemze gelmiştir. Ve inni ayrı bir kelime, ehafu ayrı bir kelimede. Ayrı bir kelime.
Tubu ilallahi. Burada da aynı şekilde harf-i med olan vav'dan sonra sebebi metten hemze gelmesi durumu olmuştur. Tubu ayrı bir kelime, ila ayrı bir kelime. Onun için harf-i metten sonra sebebi med gelip ikisi ayrı bir kelimelerde olursa med-i munfasıl meydana gelmiş olur. Şöyle bir ayrıntı vermek isterim. Genellikle meddi muttasıl Kur'an-ı Kerim'de harf-i metten sonra elif, vav ve y'den sonra hemzenin gelmesi küçük hemze olarak gelmektedir. Medde munfasılda ise genellikle büyük hemze gelmektedir. Yani Kur'an-ı Kerim'de genellikle medde muttasıl küçük hemze ile gelir. Medde munfasıl büyük hemze ile gelmektedir. Çok az yerde medde muttasıl büyük hemze ile gelmektedir. Ancak genel itibariyle medde muttasıl küçük hemze, medde munfasıl büyük hemze ile gelmektedir. Şimdi medde munfasıl diyor ki harf-i meddi anlatır mısınız burada? Şimdi harf-i med kah gizli bir vav olur, kah gizli bir ya olur diyor. Eğer zamirde, zamir nedir? Zamir genellikle hu'dur. Hu ve hi'dir. Zamir ismin yerine geçen, aynı şekilde başka bir ismi, başka bir varlığı ifade etmek için gelen bir harftir. Tabi kelime olmaktadır. Örnek vermek gerekirse enne mâlehu ahlede. Bu h'nin içinde gizli bir vav vardır. Gizli bir vav vardır. İndehu illa, buradaki zamirin içinde de gizli bir vav vardır. Şimdi genel itibariyle hu'da bir vav gizlidir. Hi'de ise bir ya gizlidir. Peki burada vav gizli olursa, yani burada vav gizlidir. Harf-i med tabii ki lehu demektir. Harf-i med. Harf-i medden sonra hemze gelmesi ve lehu ayrı bir kelime, ahledehu ayrı bir kelime olduğundan dolayı burada da med-i munfasıl durumu meydana gelmiştir. İndehu illa. Burada da aynı şekilde şu zamirin içinde gizli bir vav vardır ve vav da harf-i meddir. Harf-i medden sonra sebebi medden hemzenin gelmiş o durumu vardır burada. İkisi de ayrı ayrı kelimelerdir. Ve ma yukezzibu bihi illa. Burada da aynı şekilde hi gizli bir ya vardır burada. Min ilmihi illa. Burada da gizli bir ya vardır. Ancak şöyle bir ayrıntı vermek isterim. Bunu zamir konusunda tekrar edeceğim. Zamir konusu ayrı bir ders olarak ileriki derslerde göreceksiniz inşallah. Bu hu ve hi'de gizli vav'ın ve gizli ye'in olabilmesi için H'den önceki harfin harekesi ve H'den önceki harfin harekesi ister hu'lu olsun isterse hi'li olsun kesinlikle ya üstün ya esre ya ötreli olmak zorundadır. Yani cezimli olursa bu h, bu hu ve hi kelimenin asıl harflerinden olacağından dolayı bu hu ve hi'den sonra gelecek olan hemze medde munfasılı yapmaz. Medde munfasıl durumu meydana gelmez burada. Örnek vereyim. Burada örneğin burada anhu, şimdi h'den önce harekeli bir harf yok. Cezimli var. Bu hu'nun zamir hu'su olduğunu söyleyemeyiz. Minhu, ileyhi, aleyhi, yedeyhi, fihi. Bunlar harf-i med olamazlar. Yani bunun için gizli bir vav yoktur. Diyelim ki anhu'dan sonra, şimdi anhu'dan sonra sebebi med olan hemze gelirse burada medde munfasıl durumu olmaz. Enzelnahu. Aynı şekilde enzelnahu da bunun içinde de gizli bir vav yoktur. Niye? Çünkü ondan önceki harfin harekesi yoktur. Ondan önceki harfin harekesi olmadığından dolayı buradaki h'den sonra hemzenin gelmesi medde muttasıl yapmaz. Ve estağfurullah, medde munfasıl yapmaz. Örnek verelim. Enzelnahu erselna diyemeyiz. Diyemeyiz. Niye? Aynen doğrudur. Zamir gelmiştir. Hu gelmiştir. İçinde bir vav gizlidir diyelim. Yani tüm şartlar yerine gelmiş gibi görünüyor. Ancak şöyle bir şartı vardı. H'nin içinde gizli bir vav'ın olabilmesi için kendisinden önceki harfin harekesi olması lazımdı. Ama H'den önceki harfin elif olduğunu görüyoruz. Elif'in de hareketsiz olduğunu görüyoruz. Onun için burada medde munfasıl durumu olmaz. Enzelnahu erselna diye erselnahu diyeceğiz. Enzelnahu erselnahu. Aynı şekilde erselnahu ahadna diyemeyiz. Çünkü buradaki H de kendisinden önceki harfin harekesi olmadığından dolayı içinde gizli vav yoktur. Gizli vav yoktur. Gizli vav olmadığından dolayı da harf-i met meydana gelmemiş olur. Harf-i metten sonra da elif gelmiş olması lazımdı. Öyle bir durumda olmadığından dolayı burada med-i munfasıl olmaz. Bu dersi zamir dersinde göreceğiz inşallah. Ancak yine böyle bir ayrıntı vermek istedim. Tekrar dersimize gelelim. Enne mâlehu ahledehu. Burada harf-i meddin yani med-i munfasılın olabilmesi için H'den önceki harfin harekesi olması lazımdı. Burada da var. Burada da var. Burada da var. Harfin harekesi var.
Şimdi meddi munfasıl ne demekti? Hükmü neydi? Hükmü caizdir. Yani 4 elif miktarı kadar da uzatabiliriz. 3 elif miktarı kadar da uzatabiliriz bazı yerlerde. Tabi hani hadır okumalarda, işte tedvir okumalarda farklı farklı okuyuşlar vardır. İnşallah ileriki derslerde bunlara da değineceğiz. Ancak kafanız karışmaması için bu durumlara girmiyorum. 4 elif miktarı kadar uzatılması lazım. Ancak caizdir. Yani 4 elif miktarı kadar uzatılmasa da günah değildir, caizdir. Mertebesi neydi? Bunun mertebesi Asım kıraati ve Hafs rivayeti üzerine 4 elif miktarı med olunmaktadır. Aynı şekilde 4 elif miktarı kadar uzatacağız. Örnek verelim. Ya eyyühellezine gibi. Ve ma erselnake la uqsimu inni ahafu irci'i ila qalu amennâ ve mâ unzile izâ ulqu gibi. Evet değerli arkadaşlar, bugünkü dersimiz meddi munfasıldı. İnşallah faydalı bir ders olmuştu. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İnşallah ileriki derslerde de Elif Bağ'dan hem cezimli okuyuş, hem normal okuyuş, hem de şeddeli okuyuşlara devam edeceğiz. Allah yar ve yardımcınız olsun inşallah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.